Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf. Şerefli Kur'an'a yemin olsun ki, içlerinden bir uyarıcı gelmesine şaştılar da, o inkarcılar şöyle dediler: Bu şaşılacak bir şeydir. Öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı dirileceğiz? Bu uzak bir dönüştür. Biz toprağın onlardan neler eksilteceğini kesinlikle bilmekteyiz. Çünkü yanımızda her türlü bilgiyi koruyan bir kitap vardır. Hayır, onlar gerçek kendilerine gelince yalanlamışlardı. Şimdi onlar bir şaşkınlık içinde bulunmaktadırlar. Onlar üzerlerindeki göğü nasıl bina ettiğimizi ve nasıl süslediğimizi görmüyorlar mı? Onda hiçbir çatlak da yoktur. Biz Allah'a yönelen her kulun gönül gözünü açmak ve böylece öğüt almasını sağlamak üzere yeryüzünü döşedik, orada sabit dağlar koyduk ve onda her güzel türden bitkiler yetiştirdik. Biz gökten bereketli bir su indiriyor, onunla kullara rızık olmak üzere bahçeler, biçilecek taneler, kümeler halinde tomurcukları olan yüksek hurma ağaçları bitiriyoruz. Biz onunla ölü bir yöreye can veriyoruz. İşte dirilerek kabirlerden çıkmada böyle olacaktır. Onlardan önce de Nuh kavmi, Res halkı, Semud, Ad, Firavun'la Lut'un kardeşleri, Eyke halkı ve Tubba kavmi de yalanlamışlardı. Onlardan her biri elçilerini yalanlamışlardı. Böylece benim tehdidim de gerçekleşmişti. Biz ilk yaratmada acizlik mi gösterdik? Hayır. Onlar yeni bir yaratma konusunda kuşku içinde bulunmaktadırlar. Andolsun ki insanı yaradan biziz ve nefsinin kendine fısıldadıklarını da biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. İnsanın biri sağında, diğeri solunda oturan iki alıcı melek sürekli olarak onun yaptıklarını kaydetmektedir. Öyle ki insan bir söz sarf etmeye dursun, yanında oturan melek hemen onu gözetleyip kaydediverir. Ölüm sarhoşluğu gerçeği ortaya koyar. Ey insanoğlu! İşte bu senin öteden beri kaçıp durduğun şeydir. Sonunda sura üfürülecektir. İşte bu geleceği vaat edilen gündür. O gün herkes yanında bir sevk edici ve bir de tanık olduğu halde gelecektir. O gün insana, kuşkusuz sen dünyadayken bundan habersizdin. İşte biz şimdi senin perdeni kaldırmış bulunuyoruz. Şimdi gözlerin keskindir denecektir.
Beraberindeki melek, işte bu yanımdaki hazırdır diyecektir. O zaman Allah, haydi atın cehenneme her inatçı nankörü, iyiliğe engel olanı, sınırları aşanı, kuşkuya düşüreni. Ki o Allah'la birlikte başka ilah edinmişti. Onu çok şiddetli azabın içine atın diyecektir. Arkadaşı, ey Rabbimiz, onu ben azdırmadım. Zaten kendisi derin bir sapıklık içinde bulunuyordu diyecektir. O zaman Allah, huzurumda çekişmeyin. Ben size azap uyarımı daha önce yapmıştım. Benim yanımda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmetmem diyecektir. Biz o gün cehenneme doldun mu diye soracağız. O da daha var mı diyecek. Cennet sakınanlara yaklaştırılacak, artık onlardan uzak durmayacak. O zaman onlara, işte size vaat olunan cennet budur. O daima Allah'a yönelen, kendini koruyan, görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan ve onun huzuruna halis bir kalple gelen kimseler için olacaktır. Oraya esenlik içinde girin. İşte bu sonsuzluk günüdür denilecektir. Orada onlara istedikleri her şey vardır. Hatta katımızda daha fazlası da olacaktır. Biz onlardan önce kendilerinden çok daha güçlü olan ve ülkeleri işgal eden nice kuşakları helak etmişizdir. Kurtuluş var mı? Gerçekten bunda kalbi olan veya hazır bulunup da kulak verene elbette bir öğüt vardır. Biz hiç kuşkusuz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yarattık ve bize bir yorgunlukta dokunmadı. Onların söylediklerine karşı sabret ve güneşin doğuşundan önce de, batışından önce de Rabbini överek tesbih et. Gecenin bir kısmında ve secdelerin ardından onu tesbih et. Sen seslenenin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. İnsanlar o gün o sesi gerçekten işiteceklerdir. İşte bu kabirden çıkış günüdür. Kuşkusuz dirilten ve öldüren biziz. Dönüş de bize olacaktır. O gün yer yarılacak ve insanlar kabirlerinden süratle çıkacaklardır. İşte bu bize göre çok kolay olan bir toplamadır. Biz onların söylediklerini çok iyi biliyoruz. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Öyleyse sen benim tehdidimden sakınanlara Kur'an ile öğüt ver.